Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Biz müteşabih dün Şah Veliyullah müteşabihin iki manasının olduğuna işaret etti. Bir lugavi mana, lugavi manadan kasıt demişti. İki manaya muhtemel olana lügatten müteşabih denir. Evet. Ve tabi doğrusu müteşabihin bu şekilde Kur'an'daki bir kullanıma müteşabih dendiğini ben ilk defa burada görüyorum. Ve bunun dört sebebinin olduğunu söyledi. İşte damirin marcaı, kelimenin müştereke lafzı oluşu, atfın ihtimali ve atf ve istina. Bunları da müteşabih demiş Şah Veliyullah. Şimdi ise ve emmel müteşabihül ıslahiyyu el usuliyyu yani usulü fıkıh ve ulumul Kur'an yani usulü tefsir, bunların ıstılahında ise müteşabih dün de söyledik iki manaya geliyor. Bir, lugavi anlama yakın olan ki yani lugavi mana demek daha uygun. Yani Kur'an ayetlerinin birbirlerine benziyor olması hangi manada? İ'cazda, itkanun nazımda, ihkamda, güzellikte birbirine benzemesi. Ki Tenzil suresinde, Zümer suresinde geçen Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben muteşabihen mesaniye tekşairru minhu culudüllezin ila ahir ayet. O ayetten müteşabih bu manadadır. Yani Kur'an ayetlerinin güzellikte, i'cazda, nazımda vesairede birbirine benzemesi. O bir mana, diğer manada usulcülerin veya yine Kur'an'da geçen Ali İmran suresinin 7. ayetinde geçen Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun hunne ummul kitâbi ve ukharu muteşâbihat. Burada muteşabihat Kur'an-ı Azimüşşan'ın ıstılahi, daha doğrusu şöyle diyelim, Arkadaşlar Kur'an-ı Azimüşşan nazil olunca bazı lafızlara yeni bir takım manalar yüklenir. Ve bu tür lafızlara biz Kur'an'ı ıstılahlar diyoruz. Mesela salattır, mesela zekattır, mesela cehimdir, mesela takvadır, mesela müteşabihtir. Müteşabih de Kur'an-ı Azimüşşan'ın getirdiği ıstılahlardan biridir. İşte müteşabih bu Kur'an'ı ıstılahtan manası فَهُوَ مَا يَكُونُ خَفْيَ الْمُرَادُ مِنْهُ بِأَنْ لَا يُعْلَمَ مِنْهُ شَيْءٌ. Yani maksadın ondan gizli olduğu, öyle gizli ki ondan hiçbir şey bilinmiyor. İşte buna ne diyoruz? Veya dün de söylemiştim, bazıları şöyle tarif etmişler. Müteşabih mesta'therallahu bi'ilmihi. Bilgisi Allah'a mahsus olan ayetler. Arkadaşlar burada hafiye ile murad ile murad lafzı ile yu'leme minhu lafzında şey yapıyorlar, tenazu ediyorlar. Yani hafiyel muradu minhu bi ella yu'leme minhu. İkisi onda tenazu ediyor. Evet. İşte ne gibi bunlar? Bu ıstılahi müteşabih, Kur'an ıstılahındaki müteşabih kel mukattaatil Kur'aniyeti. Hurufu mukatta'a dediğimiz 29 surenin başında gelen Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Sad, Ha, Mim vesaire. Bunlar nedir? Müteşabihtir. Ve imma en yu'leme minhu. Burayı sanki okumuştur. Evet. Ve imma en yu'leme minhu <clears throat> mana lügavi ve o lafzın lügavi manası biliniyor. Ama dune ma'nahu şer'iyyül murad. Şer'i muradın ne olduğu bilinmiyor. Yani Kur'an ıstılahındaki manası bilinmiyor. Şer'i mana dediği Kur'an ıstılahındaki mana. Kel vecihi vel yedi vel sâki vel istivai ve gayriha minel müteşabihat. Yani vecih lügatte manası belli yüz, yet, el, sak, baldır, istiva bir şeyin üzerinde kurulma.
Ve benzer mesela ayn göz, ca'a gelmek. Bu kelimelerin lügavi anlamları belli. Ama bunlar Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbül Alemin'in için kullanılınca mesela eynema tuvellû fethemme vechullah veya yedullahi fevka eydihim veya yevme yukşefu an sâk veya er-Rahmanu ala arş isteva veya ve câe rabbuka, değil mi? Veya ve litucri ala ayni gibi. İşte bunlara el esma ve sıfat vel ef'al denir. Bunlar Allah Celle Celaluhu'nun isim, sıfat ve fiilleriyle ilgili olan müteşabihlerdir. Asıl işte insanların zihnini meşgul eden de bu tür müteşabihtir. Bundan ötürü adam İmam Malik'e geldi ve mel istiva'u diye sordu. İmam Malik el istiva'u ma'lumun vel keyfu mechulun ve sualu anhu bid'atun ahricuhu. Dedi istiva belli. Yani belli dediği lügavi manası. Ki burada Şah Veliyullah da demiş. Yani lügavi manası belli. Ama buradaki vel keyfu derken yani buradaki Allah'a isnat edilen istivanın hangi keyfiyette olduğu bilinmiyor. Ve bunu sormak da bid'adır. Bu adamı yanından çıkarın dedi. Evet. Peki kinaye. Vahya. Kinaye yani Kur'an'da kullanılan ve Kur'an'ın bazen manasının zor anlaşılmasına neden olan hususlardan birisi kinayedir. Ve hiye kinaye isbatu hukm li şeyin ينتقل ذهن المخاطب من ذلك الحكم إلى لازمه. Bir hükmü bir şeye ispat ediyorsunuz. Mesela وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا أَنَطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Yok orada değil. Bu i'rad kelimesi, onu söyleyecektim. Mesela i'rad bir hükümdür. Bir şeye ispat ediliyor ki o şeyde kafirlerdir. Ve yentekilu zihnul muhatabi min zâlikel hüküm. Muhatabın zihni o i'radtan onun lazımına geçiyor ki nedir? Kur'an'a inanmamak.
Anlaşıldı mı? وَلَا يَكُونُ إِثْبَاتُ نَفْسِ الْحُكْمِ مَطْلُوبًا. O hükmün kendisi, yani siz onlar Kur'an'ın yolun Kur'an'dan i'rad ediyor derken o i'radın kendisi matlub değil. Yani illa onlar yüzlerini çevirmiş olması gerekmiyor. Belil matlubu huve lazimuhu. Maksud nedir? Onların iman etmemesidir. Sevan kâne lüzumuhu. O lüzum ister. Yani o kast edilen hükmün, o zikr edilen hükme lüzumu ister adil olsun, yani normalde öyle olsun. Ne gibi? Kelüzumi kesreti ziyafeti li kesreti rimadi fi kavlihim fulanun azimur rimad veya kesirur rimad dediğinizde. Falanca adamın tabi bu klasik dönemde sanayi öncesi dönemler için söz konusu diyor, falancanın külü çoktur veya büyüktür. Bu falancanın külü çoktur veya büyüktür. Bundan ne kastediliyor? Yani demek ki çok ateş yakılıyor. Kadın şeyin kazanın altında, tencerenin altında. Niye çok ateş yakılıyor? Çünkü çok yiyici var, yemek yiyen var. Niye çok yemek yiyen var? Çünkü gelen giden misafiri çoktur. Bunlar niye gelip giden misafiri çoktur? Çünkü cömerttir. İşte bu efendime söyleyeyim, cudun midiyafe lazım olması, midiyafın da kesretül ekeleye lazım olması, kesretül ekelenin efendime söyleyeyim çok yemek pişirmeye lazım olması, çok yemek pişirmenin de neye? Çok ateş yakmaya lazım olması, bu normaldir. Yani bunlar olmayabilirler. Mesela adamın diyelim ki ailesi çok. Oradan bir ziyafet yok. Ve kema yudreku min kavlihi teala, ve şurası gibi de Allah Teala'nın şu sözünde bel yedahu mabsutatani. Burada ne kavranılıyor? İki eli açıktır. Ma'nel cudi ve sehai.
Cömertlik, seha ve cömertlik anlaşılıyor. Nasıl? Yani genelde insanlara para veren ne yapıyor? Elini açıyor. Değil mi? Parayı avucuna alıyor ve veriyor. Para verince elini açıyor. Dolayısıyla el açma adette neye lazımdır? Para vermeye lazımdır. Para vermek de neye lazımdır? Cuda. Ama bu adette böyledir. Yani hiç olmayabilir mesela. Sen diyelim ki elini böyle açtın. Hiç para vermediğin halde elini açabilirsin. Ev kâne lüzumu veya o hükmün, o şey lüzumu adi değil, aklidir. Kene gibi kelüzumil harareti linnâri. Ateşin ısının ateşe lüzumu bu akla lazım. Ateş oldu mu mutlaka ısı var. Ateşin derecesine göre ısının derecesi de azalır, yükselir. Ve lüzumi ibadetillahi littevhidi. Ve Allah'a ibadet etme tevhide lazım olması, bunu da akli lüzum olarak zikretmiş. Tabi imanından dolayı ne yapmıştır? Bunu zikretmiştir. Ama yani aklen lazım olması için bunların birbirinden ayrılmasının imkansız olması. Halbuki imkansız değil, çünkü realitede görüyoruz. Tevhide mesela Müslümandır. Tevhide inanıyor ama ibadet etmiyor. Yani o örnek biraz şeydir. Peki, tasviru beyanül ma'nel muradi bi sureti mahsusetin eyda min hâzel kabil diyor, maksat olan bir manayı soyut bir şekilde tasvir etmekte diyor bu kabildendir. Kinaye babından diyor aslında ama ben bunu katılmıyorum. Bu eymin kısmı kinayeti mütercimin izahıdır. Ama bu kabilden değil ki, bu kinayeden değil. Bu mananın zor anlaşılmasına sebep olan kabildendir. Yani öyle anlamak lazım. وَهَذَا بَابٌ وَاسِعٌ فِي أَشْعَارِ الْعَرَبِ وَخُطَبِهِمْ. Arapların şiirlerinde bu tasvir-ül mana bir suretin mahsusetin Arap şiirlerinde ve hutbelerinde yaygındır, doğrudur.
Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da öyle yapmıyor mu? وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ. Burada dünya hayatı mahsus olan, soyut olan suya benzetilmiş. Mesela. Evet. Misal tasviril mana. وَكَذَا الْقُرْآنُ الْعَظِيمُ وَسُنَّةُ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem meşhunâni bihi. Kur'an-ı Azimüşşan ve Resulullah'ın sünneti de bu manayı somut bir şekilde tasvirle doludurlar. Meşhun dolu demek. Misal tasviril mana muradi bi sureti mahsusetin, maksat manayı somut bir şekilde tasvir etmeye örnek kema fi kavli teala ve eclib aleyhim bi haylike ve recilik. Ey şeytan, sen onların üzerine atlılarınla, yayalarınla yürü. Onları üzerlerine çek. Eclib çek etme. Çekme anlamında. Yani onların üzerine çek. Neyi çek? Atlarını, yani atlı kimselerini ve yayalarını. Bu ne demek? Şeytanın atlısı, yayaları nerede? Kerata. Bu şu manada, yani bütün gücünle onları kandırmaya çalış. Evet. Fefihi şubbihe şeytanu, şeytan neye benzetilmiş? Bir reis surraki, çete başına benzetilmiş. İzâ nâdâ ashabehu, o arkadaşlarına seslendiğinde enihcû min huna, şuradan girin, hücum edin. Vedhilû min hunâke, oradan girin. Yani bütün gücünü ne yapıyor? Topluyor ki efendimiz karşı tarafı mağlup etsin. Bu onlar. Evet. Yani bu açıklamada biraz yani fefi şibbe şeytan bir reis suraki, yani o izâ nâdâ ashabu en yehcumû min hunâ ve adhilû min hunâke, biraz o beyan şey uymuyor. Aslında öyle değil. Mesela şubbihe şeytanı bir reis suraki, aslında bir reis suraki ve bir reis ceyşi İzâ cema'a ala aduvvihi, mesela el-farisine ve racili mesela. Mesela uygun.
Ve fi kavli Teala, şurada da yine somut bir soyut bir mana somut bir manaya benzetilmiş. İnna cealna fi a'naqihim aglalen fehiye ilel ezkani fehum mukmahun. Biz onların boyunlarına gıl kıldık. Gıl, Kürtçe'de lel diyorlar. Lel, boyuna takılan pranga. Şeva tasma. Yani öyle boyuna tasma takılıyor esirlerin boynuna ve tabi eller de ona bağlanıyor. Başını sağa sola çevirmeye imkanı yok. Dolayısıyla mecbur yerinde duruyor. İşte o müşriklerin önlerinde ve arkalarında bunca Allah'ın vahdaniyetini, İslam'ın hakkaniyetini gösterecek, ispat edecek bunca delil olduğu halde iman etmemeleri ne benzetmiş? Boynuna tasma takılıp sağa sola hareket edemeyen adama benzetilmiştir. Ezkan, zıkının çoğuludur. Zıkın neydi? Çene. Evet. Mukmahun da ne demek? Başını kaldırıp, başı kaldırılan diyelim veya ve gözleri yummuş olan. Gözlerini yummuş olan. Yani şöyle. Evet. Ve fi kavli Teala. Gözleri yani niye iniktir? Başı kalkıp gözleri inik. Çünkü acaba ben önümden bir şey göremez miyim? Onun için başları kalkıp gözleri inik. Evet, hoş geldin. Yine وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. Burada da evet biz önlerine set, arkalarına set bıraktık. Yine o müşrikleri Allah'ın birliğine, tevhidin varlığına, İslam'ın hakkaniyetine davet eden delillerin önlerinde ve arkalarında çok olması, çokluğu, yani hem önlerinde, arkalarında, sağlarında, sollarında, yani delilin çokluğu olduğu halde ne yapamamaları, iman edememeleri, sanki böyle önlerinde ve arkalarında set var, değil mi? Önlerinde ve arkasında set olan nasıl ki ne yapamıyor, hareket edemiyor. Bunlar da öylece onların bu vahdaniyetin delillerine, İslam'ın hakkaniyetine karşı o inatları da o set gibidir. Şebbaha.
İradel müşrikîne an tedebburil ayati, müşriklerin ayetleri, yani Allah'ın vahdaniyetine delalet eden ayetlere teemmül etmekten müşriklerin yüz çevirmeleri neye benzetilmiş? Bir raculin mağlurin, prangalı veya tasmalı bir adama benzetilmiş ki yedâhu fî unukihi, iki eli boynuna bağlanmış ve boynunda da tasma olduğu için ne yapamıyor? Hem oynayamıyor hem de başını eğemiyor ve dolayısıyla da önünü göremiyor. Ha düşünün, birisi başı böyle yüksek olursa önünü nasıl görecek zaman? Ev veya şuna benzetilmiş bir racülün buniye fi cemii cevanibihi seddun, buniye ise o seddundur. Yanlıştır. Bir adama benzetilmiş ki her tarafına set inşa edilmiş, felâ yubsiru şey'e. Hiçbir şeyi görmüyor. Evet. Bunlar da tevhidin delillerini hiç görmüyorlar. Ve fi kavli Teala, bu ayette وَضْمُمْ اِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّهْبِ, korkudan kanatlarını yanına al. Kanatlarını kendine yapıştır. Musa Aleyhisselam'ın kanatları yoktu ki. Çünkü kuşların kanatları var. Dolayısıyla Musa Aleyhisselam'ın korkudan o böyle adeta büzülmesi neye benzetilmiş? O bir kuş örneğin kendisini korkutan bir şey görünce kanatlarını yanına çıkmasıyla. Şu biha cem'u hatırihim minel havfi. O onların efendime söyleyeyim zihinlerinin korkudan toplanması ve ıttırabın nefsi ve onların gergin olmaları neye benzetilmiş? Bi cem'i ta'iri cenahihi inde sükuni ve ademil havfi. Yani, kuşun sakin olunca iki kanadını cem etmesi ve korkmadığı an. Yani kuş sakin olup korkmadığı an ne yapması? Kanatlarını yanına alması. Yani benim kanaatim, yine söylüyorum, burada <clears throat> onların Musa'nın aleyhisselam, sanırım bu ayet Musa'ya hitabındır. Onun korkudan böyle büzülmesi Efendime söyleyeyim, neye benzetilmiş? Kuşun kanatlarını yanına alması. Peki ve burada duralım arkadaş. Ona zîlu hâzel orada duralım. Çünkü artık uzayacak.